Dünkü yumurtayı verdiğimiz abi aradı, bir 30 tane daha istiyor ama 30 tane <laughs> imkansız, tavuk zaten 15 tane. Bizim Köylü kanalından günaydınlar arkadaşlar, merhabalar. Bugün artık 7. güne geldik. Birinci haftaya. Bir hafta oluyor bugün. Tabii ilk gün 2 yumurta almıştık. O gün geldi. 2 yumurtladı. Zaten o gün geldiğinde saat öğleden sonra gelmişti. Yani o gün çok sayılmayabilir ama şu an tam tavuklarımızın buraya gelişinin birinci haftası. Ve dün arkadaşlar yumurtalarımızı sattık. 60 yumurta sattık. 52 tanesi bizim tavuklarımızındı. 8 tanesi de diğer köy tavuklarından tamamladık. 60 tanesini sattık. 6 TL'den verdik. Toplam 360 TL gibi bir kazanç sağladık. Bir de arkadaşlar şeyi soracağım. Dün tavukların ağzını geç açtık. 9.30 gibi açtık. O yüzden dün az yumurta aldık. Bugün şu anda saat 7.30. Yani şeyi soracağım. Benim bu tavukların ağzını erken ya da geç açmam fark ettiriyor mu? Bunu bilenler bir yorumlara yazsın. Evet, bizim kızlar kalkmış kapının ağzında bekliyorlar. Şöyle açalım ağızlarını. Bir de arkadaşlar dün en son kapanıştan sonra yumurtaları satıp geldikten sonra şey yaptım. Burada görüyorsunuz. Onu yükseltmiştik zaten. Bunu da yükselttik. Ve etrafına tekrardan şöyle bir çıta çaktık. Ve mermer dizdik. Yoksa çok fazla didip toprağa döküyorlardı. Bu yeşillikleri de seviyorlar, yiyorlar. Bugün öğleden sonra bir tane daha veririm. Yani yemlik de şöyle oldu. Hem boyları yetişiyor, hem içine giremiyorlar, hem toprak atamıyorlar. Bu şekilde iyi oldu bakalım. Yani bak oralara dökmüşler mesela. Geçen oradaydı yemlik. Dide dide dökmüşler. Her yerde yem vardı. Bitirmişler diye mi? Bakalım bu yem nasıl olacak? Zaten bu yemlik de ilk günkü doldurduğumuz yemlik. Yani bu 19 litrelik bir bidon. Ve doluydu ağzına kadar. Tam full değildi ama doluydu. İlk videodan bakabilirsiniz gidip ne kadar dolu olduğunu. Yani ortalama ne kadar gidecek bunu çok tespit edemedik aslında bu hafta. Birazcık amatörlüklerimiz oldu. Suluğumuzu da yukarı koyduğumuzdan suyu içiyorlar ve kirletmiyorlar. O da güzel oldu.
Bakalım, hemen bir tanesi yuvaya gitti. Ben kaçayım buradan. Bunlar rahat rahat takılsın, yemlerini yesinler. Daha kahvaltımı da yapmadım. Sesim yeni kalktığım için böyle arkadaşlar. Yoksa enerjik biriyim de. Ya bir de gerçekten gerek var mı bu kadar erken kalkmaya, fark ediyor mu? Bakalım. Eder mi gençler? Çok uysal duruyorlar arkadaşlar. Dün bir tanesi çıktı kaçtı. Nasıl kaçtığını bilmiyorum. Bugün gelecek oğlum. Yeni horoz gelecek. Sakin ol. Seni buradan alacağım. Bu arada arkadaşlar yeni horoz gelecek. Bu tavukların ırkından. Rengi de beyaz. Bugün akşam saatlerine doğru gelmesi lazım. Bugüne yetişirse bugüne eklerim. Şeyi anlatıyordum. Uysallar. Dün bir tanesi kaçmış. Döndü dolaştı yine şu telin dibine geldi. Ben de hemen tuttum attım içeri. Yemlik de böyle daha güzel oldu. Neyse arkadaşlar biz buradan kaçalım. Öğleden önce bir geliriz. Yumurtaları kontrol ederiz. Öğleden sonra kontrol ederiz. Horoz da yetişirse bugüne eklerim. Yetişmezse yarına bizlerle olur.
Evet dostlar, 7. gündeydik. Sabah tavuklarımızın ağzını açtık. 7.30'da, şu an saat 1. Ve yumurta kontrolüne geldik. Şimdi dünkü yumurtayı verdiğimiz abi aradı, bir 30 tane daha istiyor ama 30 tane <laughs> imkansız, tavuk zaten 15 tane. Şöyle yapacağız, bir bakalım bizde 10 tane varsa 20 tane de köy tavuklarından veririz. Ama var mı? Evet, şöyle girdik içeri. Yuvalara doğru bir gidelim de. Şeyi de hiç almadık arkadaşlar ya. Hızlı indik. Yumurta koyacak kabımızı da almadık. 2 tane burada var. 3 burada, 5, 1 orada, 6. 6 tane. Bir bakalım köydeki tavukların yumurtasıyla 30'a tamamlayabilirsek verelim. Kamerayı burada kapatacağım arkadaşlar çünkü kabı almayı unuttuğum için mecbur iki elle taşıyacağım yumurtaları. Bir bakalım öğlenden sonra kaç tane toplayacağız. Bugünü nasıl kapatacağız? Bugün 7. gündeydik. Sabah 6 yumurta almıştık. Şu anda saat 6:50. Bu saatlerde ortalama tavuklarımız kümeslerine giriyor. Ben de onun için gelmiştim. Şu an hala girmeyenler var. Şöyle birazcık bekleyelim. Ve öğleden sonraki yumurtaları da kontrol etmedim.
Hem yumurtalarımızı kontrol edelim. Horoz gelecek demiştim arkadaşlar. Horoz şu an hala gelmedi. Gelecek inşallah. Akşam gelir. Onu da olmadı yarın sabah kümese bırakırız. Onu da yarın görürüz. Beyaz bir horoz. Yine bu tavukların ırkından olan bir horoz. Bakalım yumurtasını alacağız. Şu kırmızı horozu çıkartacağım tabii ki. Ya da şey yapacağım, pardon. Kırmızı horoz yine burada durur arkadaşlar. Belli bir müddet. Ben ilk etapta 4 tane yumurtlayan tavuğu alacağım. Horozla ayrı bir kümese koyacağım. Direkt onlarınkini alayım. Onlarınkini biriktirdikten sonra o horozu buraya bırakırım. Belki o sürede bir müddet daha kırmızı burada kalabilir. Yemliğimizi de yükselttiğimiz iyi oldu, suyu, yemliği. Hem dışarı taşmıyor hem de kirlenmiyor. Şöyle bir yavaştan ben gireyim içeri. Şöyle bakarsanız arkadaşlar, şu kenarları yükseltmiştik ve mermer taşı koymuştuk. Yani sadece yedikçe geliyor ve şey yapmıyorlar, içerisine çöp falan girmiyor. Su da yine aynı şekilde. Şuradan yumurtalara bakacağım. Bu arada yumurtalar gitti arkadaşlar. 25 yumurtaya tamamladık. Sabah demiştim sanırım. Bir dünkü abi yine yumurta istiyor diye. Köy tavuğunun yumurtalarından verdik. Bizim yumurtalarımızdan da 6 tane vardı. Onları verdik. Sabahki topladığımız 6. Bu arada yumurta bulamadım. Şu da çıkışa doğru gidiyor. Gitmesin de. Bir yumurta bulduk. Yani bir yumurta. 7 yumurtamız olmuş oldu o zaman. Şöyle bir daha bakalım da. Burada şu anda yok başka. Hayır, içeri geç. Ya neyi bekliyorsun? Gir işte içeri. Yok abi yok. Lan oğlum gir içeri işte ya. Bak dışarı gidecek. Allah'ım ya Rabbim, kapının ağzındaydın. Niye geri iniyorsun ha? Çık. Çık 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 çık. Çok güzel, çık, aferin. Bir de bugün erken de açtık ağzını, 7.30'da. Şurada bir yumurtamız var. Burada başka yumurtamız yok. Şurada başka yumurtamız yok abi. Şu arkada da yok. Kenarlara şöyle bir dolaşıyorum, bakıyorum ama yok. Yani bugün 7 ile kapattık. En az aldığımız sayılardan bir tanesi. Dün 8 tane almıştık. Bugün 7 tane ile kapattık. Sabahki 6'yı da satmıştık. Şu an elimizde bir yumurta var. Neyse. Hayırlısı diyelim. Bugünü böyle kapatalım. İnşallah yarın bizim için daha güzel olur. Horozumuz da gelecek. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.